Kegland'in ilk serisinde burada güzel bir detay var. Gaz hortumunu buradan içeri takıyoruz ve ucuna bu plastik portlardan takıyoruz ve buraya vidalanabiliyor bu. Regülatörden gelen gazı bu şekilde bağlıyoruz. Ve bunun ucunu bu şekilde bağladığımız zaman artık bunu istediğimiz zaman çıkartabiliriz. Hortumu direkt içine sokup fıçıya bağlamaktansa burada bir bağla bağlantı olması bunu istediğimiz zaman çıkartıp takmamızı ve bunu ayırabilip götürmemizi sağlayacak. O yüzden burası daha iyi. Burada da ikinci bir tane konnektörü buraya koyacağız. Bir bira konnektörünü de bağlıyoruz. Artık her şey tamam. Birayı bağladık. Gazı da bağlıyoruz şimdi. Evet. Tamam.